Ee, sabahleyin yolda çıktık. Erzincan'ı geçtikten sonra Tokat'ı geçip Amasya'ya geldik. Amasya'da şu anda e, burada kutunun üstünde de okuyabilirsiniz. Çörekçi Galip abi var. Eski bir mekan bu. yüz yıllık bir mekan. Nerede? Ee, Mustafa Bey hamamının hemen yanında geldiğinizde burada meşhur olan haşhaşlı, cevizli ve çeşitleri olan çörekler var. Vallahi çok kuyruk vardı. Ee, Galip abi de müsait olamadığı için orada çekim yapamadım. Ee, geldik. Burada Kitapçı Park var. Oturduk, çayları söyledik. Şimdi tadına bakacağız ekip olarak. Ee, muhakkak gelmeli. Bu tadı yerinde yemelisiniz. Böyle bir lezzet olamaz. Bir de bunun bir özelliği var. Bir hafta on günde kalsa bayatlamıyor. Galip abiye sordum ama sırrını söylemedi. Biz bunları gömelim, yiyelim, yola devam edelim. Hadi bakalım. Harika.